Evet, hazırız. Yağ sökücülerimizi aldık. Şimdi Selma abla süreyi başlatmamız lazım.
Tamam.
Nereye sıkacaksın?
Dolapları sıkacağım, bu fayazları falan da sıkacağım.
Top. O zaman bir merdiven alalım, en üstüne çık çünkü.
Evet.
Selma abla çok iddialı konuştu baştan beri. Yarışmacılarımızı oldukça sert bir dille eleştirdi. Bugün de göreceğiz. Ben evi bitireceğini zannetmiyorum.
Üç.
İki.
Kız az heyecanlan kız, kaç kere televizyona çıktın?
Yok, hiç heyecan. Hiç heyecan yok. Çıktım iki üç defa çıktım aslında.
Hiç heyecan. Nerede çıktı?
<laughs> Engelli çocuğumla çıkmıştım. Ee, evet.
Aa, ne üzerine çıktın?
Ya şöyle, ben e, evlendiğim eşimin engelli çocuğu vardı.
Daha önceki eşinden olan mı?
Yok, e, ikinci eşimin. Ha, şey, evlen, evet evet ilk eşimin.
Hayır, ya eşinin başka eşinden olan engelli çocuğuna baktın.
Evet evet ilk eşimin. Hı hı. Şöyle anlatayım e, eşimle e, tanışma şeyimi. E, çalıştığım e, bir parka geldiler. Bir büfede çalışıyordum. Kızıyla geldi. Kızı o zaman işte üç dört yaşlarında, kıvır kıvır saçları, sarı saçları. Dondurma istedi. İlk ben açtığım için dükkanı. Dedim ki aa dedim sen ne kadar tatlı bir kızsın dedim. Kız dedim ben senin oğlumu alayım falan, espri yaptım. Babası dedi işte eşim dedi biz dedi küçük yaşta çocuk evlendirmiyoruz. Dedim ki sazan gibi atlamana gerek yok. Yok ki dedim yani bir espri yapayım dedim. Dedim içime ettin ha aynen.
Yani şaka yaptım ben orada.
Sen dedim espriden anlamıyorsan ben ne yapayım?
Tabii ilk aşklar hemen bir zıtlaşmayla başlar.
Ondan sonra işte e, gitti geldi gitti geldi işte parkta salıncağa falan biniyor. İşte yiyecek istemeye geldi. Dedim ki herkes annesiyle babasıyla gelmiş dedim. Kızım sen niye dedim ya babanla tek geldin? Teyze dedi benim annem yok ki, benim annem öldü dedi. Böyle içimin yağları eridi.
Oo.
Sorduğumu soracağıma pişmanlar oldum. Ondan sonra çok üzüldüm.
Üzüldün de.
Babasız çocuk yaşıyor da annesi, annesizlik çok farklı bir şey.
Evet, o bambaşka, düzen olmuyor.
Ya o bambaşka bir şey. Bir de kız çocuğu ileride genç kız olacak, büyüyecek, serpilecek.
Onun mu erkek engelli kardeşi vardı?
Evet, işte sordum sonra işte e, anneannem var mı, babaannem var mı, dayım var mı, amcam var mı, her, yani hepsini sordum.
Siz sonunda evlendiniz.
Evet, heh, evet.
Oraya bağlayalım.
Hı hı.
Evlendiniz. Şimdi bir tane kız çocuğu vardı, bir de engelli bir oğlu vardı.
Engelli çocuğu bilmiyorum, söylemedi bana.
Sen evlendin, ne zaman öğrendin eşinin bir engelli çocuğu olduğunu?
Evlenmeden bir gün önce.
Evlenmeden bir gün önce. O zamana kadar söylemedi.
Biz zaten şöyle söyleyeyim Kadir Bey, biz e, pazar günü tanıştık. Ben Yıldırım nikahıyla evlendim.
Bir anda.
Hafta, haftaya cumartesi evlendim. Ama hep diyordum böyle hani e, severek evlenmeyeceğim artık. Hiç tanımadığım bir insanla evleneceğim. Birbirini tanıyana kadar çoluk çocuğa torun torbaya karışırsın falan diye.
Ya vakit geçer diye.
E, evet öyle şeysi.
Peki acaba sordu mu bana neden bu zamana kadar senin bakmayacağından ya da gideceğinden mi korkmuş?
Evet. Evet öyle korkmuş. Yani beni bırakırsın diye. Dedim ki seni bırakıp bırakmam önemli değil ki. Yani insan söyler, insan çocuğunu gizler mi? Ya böyle bir kaynar sular indi başımdan. Böyle bir evde bir tur attım böyle. Sonra geçtim kapıya dedim olabilir. Benim de olabilir. Ben de sakat olabilirim. Benim de çocuğum şey olabilir. kırk günlükken verem aşısını vuruyorlar çocuğa. O aşı bozuk çıkıyor. Hemen akşamında eve geldiği akşamında çocuk beyin felci geçiriyor.
Oo.
Hiçbir fonksiyonu çalışmıyordu. Yani böyle e, iki buçuk yaşında aldım.
Kaç?
Hani anne şefkati yok. Rahmetli annesi de işte beyninde tümör varmış. O da çok çekmiş garibim. Öyle yani işte.
O da gözü arkada gitmiştir. Çünkü bir engelli çocuğu olan anneler hep şey diyorlar ya, benden önce çocuğum ölsün çünkü ona kimse bakamaz diye.
Evet. Evet, evet. Evet. E, sekiz sene baktım.
Kaç yaşına kadar baktın?
Sekiz buçuk sene baktım.
Sekiz buçuk sene baktın.
Ama Kadir Bey bir şey söyleyeyim ben.
Şimdi kaç yaşında?
O vefat etti zaten. on yaşında vefat etti.
Oo.
Doğum günü akşamının ertesi günü vefat etti.
Yani iki buçuk yaşından on yaşına kadar sen baktın.
Ha ha evet.
Maşallah.
Yani ben şu kadarını söyleyeyim, ben gerçek anneliği onda tattım. Çünkü benim çocuğum şu an yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşına girecek oğlum. beş defa doktora götürmüşlüğüm yok. Hani hıy hıy ağlamaz, huysuzluğu yok. Yediririz, karnını doyurursun, altını değiştirirsin.
O annelik çilesini sen onda çektiğin için tam anlamıyla biliyorsun.
Evet, evet.
Ama onu kaybetmek çok sana da zor gelmişti.
Beş ay kendime gelemedim. Böyle e, kendi kendime konuşmaya başladım. Kend, o zaman iki, işte iki yaşında kızım vardı.
Bir boşluk hissettin.
O zaman e, ikinci eşimden olan kızım vardı. Bir boşluk, çocuk geliyor yanıma mama diye, diyorum birazdan, birazdan. Ona o kadar çok bağlanmıştım ki.
Hala aklın onda.
Hani diyorum Allah'ım eğer bir hatam varsa, eğer bir şey yaptıysam affet diyorum. Yani bir şeyim olduysa ama e, inanmıyorum ki bir şeyim olmadı. Çünkü o kadar çok güzel baktım ki. Yani e, araştırabilirsiniz. Kayınpederim hala ağlar yani senin gibi, yani Allah'tan iyi insanmış diye.
Sen şimdi... Sen şimdi babandan da o merhamet, o şefkati gördün ya, o yüzden ona da babanın size davrandığı gibi eminim davranmışsındır.
Evet.
Ondan yana hiç şüphem yok. Allah da emeklerini zayi etmesin inşallah. Çok çok büyük, çok güzel bir şey. Yani şu anda gerçek kendi doğurduğu çocuğu engelli diye bırakıp gidenler var.
Amin. Evet.
Sağlam olduğu halde bırakıp gidenler var.
Aynen öyle.
Sen hiç tanımadığın birinin e, yani çok büyük bir başarı. Yani
Yani yürüyemiyordu. Onun kışlık botlarını ayrı alıyordum. Yazlık sandaletlerini, sporlarını ayrı alıyordum. Her gün. Hatta e, rehabilit, en son rehabilitasyon merkezine götürdüğümde e, ertesi gün doğuma gittim.
o halde bile maşallah.
<laughs> Evet. Hiç koyardım böyle çocuğu, böyle buraya koyardım kucağıma, kavga ederlerdi benler. Çocuk ölecek, bir şey olmaz. Allah'ın verdiğini Allah alır. Yapacak bir şey yok yani. Hep öyle söylerdim.
Maşallah bak.
Helal hoş olsun. O kadar çok yokluk çektim, o kadar çok sıkıntı çektim. Bir gün inanır mısınız? Bir gün
Durun, burada durun. Gerisini Allah aşkına sonra konuşalım.
benim süre bitti.
Yok, zaten süre başlamadı ama benim için daraldı.
Olsun olsun.
Dur dur. Kadının dertten yana yüzü gül, şeyden yana yüzü gülmemiş ha.
Evet, bilmiyorum.
Gülsün inşallah.
Bugün eğlenelim biraz, üzüntünü giderelim senin. Peki sen Bartın, Bartın'ın neresindesin?
O Kozcağız.
Kozcağız.
Temizliğe ne zaman başlayacağız?
Şimdi başlayacağız.
Hazır mıyız?
Hazırız. Üç.
Nereden başlayacaksınız?
Mutfak dolabının üstüne çıkıp yağ sökücü sıkacak.
Mutfak dolabının üstüne çıkıp yaz.
Bakın merdiven burada hazır.
Tamam.
Tamam, alalım merdiveni.
Nereye çıkacağız?
Her şeyi elimize alınca süre başlasın değil mi?
Yani
Aç ablam, süreyi başlatıyorum. Üç, iki, bir, başlayalım.
İki gün boyunca arkadaşlarımla çok iddialı konuştu. O iddiasını inşallah başarır, yapar.
Selma Hanım ben de çok eleştirili konuştu. Onu da göreceğim bugün. Ben en azından bazı yerleri eksik yapsam da hepsini tamamlamaya çalıştım. Her tarafı el attım. Sanmıyorum bugün Selma Hanım'ın aynı şekilde yapacağını. Çoğu yer eksik kalacak.
Hadi ablam gidelim, tamam.
Her yere yağ sökücüyü sıktınız ama kuruyacak bunlar Kadir.
E ne yapalım şimdi, elleyelim mi? Bırak yumuşasın onlar, biz gidiyoruz.
Bak Kadir, Selma Hanım senin sıktığın yerleri siliyor.
Kız ablam silme, onlar da yumuşasın. Yok o yayıyor, yayıyor.
şey yapmasın.
Bence senin sıkmanı beğenmedi. Kendi el attı oralara Kadir.
Yıka ablam ellerini, gidiyoruz salona.
Şunlara da bir su tutalım ablam.
Ben size bir şey söyleyeyim mi Selma Hanım? Siz Kadir'e fazla güvenmeyin.
Ablam bana güveniyor diye düşünüyorum.
Evet. Şunu da alalım yanımıza.
Dur katla ablamla, elini çek ablam. Salona gidiyoruz de haydi.
Salonda e, onu zorlayacak e, fazla bir şey göremedim. Koltuklarda yanlarında leke vardı. Koltukların altı o kadar e, pis değildi. Örümcek ağı yoktu. Toz vardı sadece. Süpürse bile yeter benim için.
Geldim geldim geldim.
Geç ablam geç. Evet şimdi ne yapıyoruz Selma abla?
Şimdi önce dış sesin motorunu buradan alıyoruz.
O benim değil ya.
Şöyle koyalım.
Heh, şu yatağı yorganı bir hemen kaldıralım. Of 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 of.
Salonda iki tane halı var. En azından bir tanesini silmesini bekliyorum. Çünkü iki tanesine zamanım ve vakti yetmeyecektir. Hem soba hem petek var. Bunlardan en az bir tanesini çok iyi temizlenmiş bir şekilde görmek istiyorum.
Kadir görüyorsun işte, insan yemiyor içmiyor, çocuğuna oyuncak alıyor.
Evet.
O kadar da çok alıştırmayın. Sonra çocuklar arsız oluyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ha bir şey olmaz, ben göreceğim sizi.
Senin çocuğun olunca ben de seni göreceğim.
Çocuk kısmısını her istediğini alırsan o çocuk mutsuz olur. Şimdiki çocuklarda hiç hayal etmek yok. Ne de olsa hayal etmeden eline geliyor ne de olsa.
Allah'ım ya Rabbim, duyan da beş tane çocuğun var zanneder Kadir.
Ben zamanımda bez bebek yapardım. Yoktu çünkü.
Ay ben böyle bazen bazılarının çocuklarını görüyorum. Boğasım geliyor. Eli arsız oluyor. Elinde koca çikolata hala başkasının elindekini alıyor.
Anne bana bunu al.
Evet evet.
Uy, illet oluyorum öylesine.
Koca koca genç kızlar bile annelerine neler yapıyor almıyorsun diye.
Ya da böyle misafirlikte o çocuk ağlıyor da o anası dönüp bakmıyor ya. Böyle bak bak o çocuk eteğini çekiyor.
Anne anne.
Dur Raşit. Raşit dur oğlum. Bir dön de o Raşit'e bir bak şöyle gözünün içinden bir korksun. Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.